Ne olur bırak. Tamam ne olur bırak, oturacak sonra.
Dört kızım.
Bir tane içecek.
Yok, yok hayır.
Başka içmeyecek bugün.
Ben çekerim kızım. Sizi herkes bir yerde.
Baba dursaydın yemekten sonra bir tane içseydin aç
Onun çilesini ben çekerim.
E niye durmadı?
karnına.
Sen susmadın de.
Ben ona geldim dedim.
Ben yok zaten peşliyordu seni, diyordu getirince haber ver diye.
Yok beklirdim.
Ben susmadım değil.
Ben ben gör ben anladım odada durmadığına göre anladım senin susmadığına için.
Benim üstüme yıktılar.
Ha buraya kadar kim bırakacak?
Beni namaza durdular.
Git namazını.
Yok, onu almamış elinden çöpe basmamış gitmiyor.
Anne git namazına tamam.
Yok hayır.
Onu içsin daha içmesin.
Hayır, hayır kızım o, o bir acayip çocuk gibi o. Üç yaşındaki çocuk bile onun yaptığını yapmaz. Çünkü o çocuk gibi.
Bu se şu mantarları dolaba koy.
Onun dersini ben çekerim.
Sebzeliği.
Elini bile yürütemeyen Zeynep sen de onu bir kapat yeter. Bak hep sesimi kapat. Kilitledin sesimi orayı sil.
Evet.
Ha bu kola mı?
Sil orayı bu ne?
Ay işte babama bir şey versene içecek bu sen.
Ya söyledim ona içecek vereyim iç.
Vereyim mi?
Söyledim içecek vereyim içer misin? Yok o içmez.
Fanta var, Ice tea var, kola var.
Burayı sil Zeynep benim girdiğim sesi lütfen.
Tamam.
Ben zaten benim çile Az önce dedim vereyim içecek niye istemedi?
Bunlar hep, hep gelip bakanda para mı alırlar Zeynep?
Yok baba para almıyorlar. Sitenin görevleri mecbur geliyorlar.
Şey, Buse, amcana de ki canlı yayında Zeynep'le konuşma şu an.
Efendim? Ha tamam.
Yok deme deme.
Hep telefon aç.
Ula kızım ben hırkayla olacağım, sen öyle belden yukarı kıldırıp durursan üşümüyor musun?
Kapıyı kapat. Ben mi? Yok üşümüyorum.
Zeynep kapat onu.
Kapattım. Ben yayını kapatıyorum.